Teması ayarlayamaması gibi bir durum oluyor ama sonuç itibariyle ana strateji topa her yerde basket şu anda.
Selam dostlar, üç kişilik tribünden hepinize merhaba. Bugün playoff serisi üçüncü maçı ile karşınızdayız.
Savunma sertliğini yaparak başladı Fenerbahçe.
Fenerbahçe ilk maçı içeride almıştı. İkinci maçı Ankara'da Türk Telekom kazandı.
Beko. Maçın başında Brian Angola, Berkan Durmaz, Javon Bess.
Bu maçta galip gelen adını yarı finale yazdıracak.
Blok gitti Javon Bess'e. Baldwin
İnşallah kazanan biz oluruz.
on yedi dakika süre alıp hiç top kullanmamıştı ikinci maçta Bess.
Hepinize şimdiden iyi seyirler. Oğlum.
Enteresan bir şekilde çok zor bir pozisyondu. Yine de Angola'nın en iyi yaptığı işlerden biri McCollum'un yaptığı faulü almayı başarmak.
Evet, burada da e, koluna zaten çok sert bir darbe. İki eski takım arkadaşı. McCollum, üç sayılık basket.
McCollum.
Errick McCollum. O kadar hazırladı ki elini bekledi. Melih'ten
Ben
Daha e,
de güzel bir pas.
düşersin.
atmadan zaten herkes de girecek e, algısını yaşamaya başlamıştı.
Cuma bayram zaten.
Davis çembere gitti. Basketi buldu, bir faul.
Basket faul.
Nigel Hayes Davis.
Ne oldu oğlum?
Ee, sen e,
Tak.
Takmış babası.
Ankara'daki maçta sürekli altını çiziyordun.
Çıkartayım. Ha, çıkarttım.
E, top kayıplarından sonra bulunan sayılar.
Melli'yi buldu tekrar.
Melli sokar onu.
üç sayılık basket Nicolo Melli.
Nikola Melli.
İşte uzunların bu atışa sahip olması burada Melli'den bir basketi daha getirdi.
Diğerini de tak. Diğeri nerede?
Araya girdi, topu çaldı Wade Baldwin. Süre dolarken Wade Baldwin üç sayılık atışta isabet yok.
Ah. İlk periyot sona erdi.
Her çeyrek sonunda kırılma oldu bir şekilde.
yirmi üç yirmi Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle ikinci periyotta görüşmek üzere.
Burada <laughs> e, Melih Tunca kenara geliyor. İsmet Akpınar oyunda.
Melih ikinci faulünü yaptı. Baldwin Melih'le eşleştiğini görünce sürekli atak yaptı onun üstüne ve iki faulü çıkarttı.
İlk atışı isabetli Wade Baldwin'in. Berkan ilk atışı kaçırdı. Şu anda on altı sayıda. Anthony Brown e, ilk beş başlamamıştı. Sadece on üç dakikadır sahada. on üç dakikada on altı sayı attı. Ve iki faullü Angola'yı da kenara aldı Erdem Can.
Guduric ve o ikisi toplam yirmi iki sayı. Bu arada Holland e, top kullanmak için kendini organize etti.
Son, son altı saniye ilk yarıda.
Birebiri seçti.
Olivian'ın pozisyon yarattı. Atışta isabet yok.
Atamadı ah.
Brian Angola hücum reboundunu aldı.
Bomboş rebound verdik ya.
Basketi buldu. Brian Angola son noktayı koydu ilk yarıya.
elli bir elli bir bitti.
Melli ile Baldwin orada anlaşamayınca ilk yarı itibariyle dengede bitmesi herhalde en adil olacaktı.
İlk yarı elli bir elli bir bitti. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Ve o şekilde sonuç.
Devon Hall. Nicolo Melli tepeden üç sayılık
Hadi be oradan.
Ay girmedi ya.
atışta isabet yok.
Bir daha Melih
Girseydin. Bir daha.
Melih Mahmutoğlu o yüzdeyi kim yükseltebilir?
Mahmutoğlu.
Dusko çok iyi pas verdi, topu atmadan bitirdi.
Lay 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 lay.
Kaptan Melih Mahmutoğlu ve bir anda dört sayı öne geçince Fenerbahçe Beko Erdem Can'la molayı aldı.
Lay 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 lay. La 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 lay lay. La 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 lay lay. La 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 lay lay.
Tekrar izliyoruz.
Geleyim mi?
Yani Baldwin yine e, birebir oynayıp topları kendi kullanmaya başladı.
Geldim.
Tabii o skorda böyle bir e, noktaya gelince kendi birebirlerini daha gerekli olduğunu düşünüyor. Ama öte yandan
Aferin sana. Hadi bir daha.
biraz önce biten maçta uzatmada Bahçeşehir Koleji Tofaş'ı deplasmanda yenerek yarı final adını yazdırmıştı.
Tilki mi o?
Bugünkü e, yarı e, yarı
Da faul Brian Angola.
Dedi.
Oturdu okudu.
Okudun mu? Oturup okudun mu?
otuz üç otuz dört faul atışları Fenerbahçe Beko'da.
Oturdu ve okudu. <laughs>
Nigel Hayes Davis ilk atışı isabetli.
Oturdu ve okudu Oğuzkan.
Geldi. Brian Angola.
Abo bizimkiler dağıldı.
Olivia Hanlon.
Tribünün biraz girmesi lazım devreye.
Anthony Brown. Sürekli tepeden ikili oyunlar. Hanlon bir kez daha Macundu'yu
Arabanda oku git de.
Özellikle Sertaç
çağırdı.
Hani araban?
oyundayken bunlar daha fazla oluyor.
Bisikletin nerede?
Makoundou çok zorladı. Makoundou bu da isabetli.
İttire ittire sayı atıyor yemin ediyorum bana.
Yine Sertaç'ın üstüne yapılan bir atak. Fenerbahçe Beko beşini bulamadı. Yani
Savunma şu ana kadar buna bir çözüm bulamadı Fenerbahçe Beko'da.
evet, Melli de dört faul olduğu için e, bir şey yapamadı.
Lan
Niye
Wade Baldwin yine ilk topu kullandı.
bomboşsun.
atamıyorlar?
Atışta isabet yok. Baldwin kaçırmaya devam ediyor.
Melih e, biraz önce kritik bir basket attıktan sonra biraz önce de maçı üç sayıya çıkartan basketin asistini yaptı. Bu arada Melih'ten bir faul. Fenerbahçe Beko'nun ilk faulü.
Yani Erdemcan Melih Tuncay'ı ısrarla takımında görmek istemişti. Pas indi.
Öyle çiziyor.
Nigel Davis pota altından basket buldu.
Basket faul mü? Aa, vermedi.
Genellikle uzunlara yapılan bir içeride dört dışarıda formülünü bu sefer Nigel Şeşe kullandı. Soluk sola, evet soluk sola.
Nefes kesen bir maç sonu. Sesimizi bile duymakta zorlanıyoruz şu anda. Faul geldi savunmada Wade Baldwin'e. Sertaç Şanlı, Wade Baldwin. Angola karşısında Wade Baldwin şutu kullandı.
Ya atamıyorlar resmen.
Atışta isabet yok. Kendi reboundunu aldı. Bir hücum şansı da Fenerbahçe Beko için. Marko Guduric. Guduric içeri yüklendi. Marko Guduric yerde bir faul çıktı. Guduric'e.
Fark etmez ki zaten atış ama.
Bakalım kime çıktı o faul?
Anthony Brown'la ilk faulü.
Anthony Brown'un da ilk faulü, evet.
En güvenilir oyuncu faul yapma konusunda Türk Telekom'da.
Kritik atışlar son iki elli üç. Wade Baldwin.
ikide, ikide sıfır Nigel Hayes'in takipçiliği.
Bir hücum şansı daha Fenerbahçe Beko için. Hanlon karşısında birebir oynuyor Wade Baldwin. Orta mesafeye gitti. Atışı isabetli.
Baldwin.
Wade Baldwin'in sayıları farkı bir sayı indirdi Fenerbahçe Beko.
Durar, durarak oynadığında sorun yaşayan bir oyuncu ve orta mesafesiyle fark birde.
Gel otur oğlum.
Topları kullanmakta.
Arasyaş geçiriyor musun? Sahanın içine kadar gelip.
Sahanın içine girdi o da. Wade Baldwin çembere gitti. Tehlikeyi bıraktı.
Baldwin! Aferin lan.
Tam da şunu söyleyeceğiz de faulü Javon Bess yaptı. Orada sandalyeyi altından çekmek istedi belki de e, Javon Bess ama daha öncesinde bir teması da var. Faul kararı geldi. Yine çizgiye gidecek Fenerbahçe Beko. Bu kez Nigel Hayes Davis'le.
İki tarafta da büyük atışlar geliyor bu dakikada beklediğimiz üzere.
Çok.
Ve Nigel Hayes foul çizgisinde.
Anthony Brown yirmi dört sayıda.
Nigel Hayes Davis ikide iki atarsa skora denge gelecek. İlk atışı isabetli değil.
Lan oğlum.
O da kaçırdı faulü.
Kaçırma lan.
Nigel Hayes Davis. İkinci atış son bir otuz bir maçta Ataşehir'de nefesler tutuldu. İkinci atış bu isabetli. Fark bir sayı. Brian Angola el üstü blok geldi.
Aferin lan Nigel Hayes.
Nigel Hayes Davis bloğu yaptı orada, Brian Angola'ya şut şansı vermedi.
Hadi be.
Ve yine iş bu dakikada birebirlere kalacaktı ve kaldı.
Baldwin, Nigel Hayes Davis. Nigel Hayes kaçırdı.
Sertaç.
Sertaç Şanlı o topu tipledi.
Ve moladayız.
Bu sezon ikinci kez yapıyor bunu. Anadolu Efes maçını tiplediği topla kazandırmıştı Sertaç Şanlı. Bu maçta da çok kritik bir yerde çok iyi takip ve topu tiplemeyi başardı. doksan beş doksan dört önde Fenerbahçe. Tekrar birlikteyiz. Ee, adeta bir final izliyoruz.
kırk saniye kaldı.
Fa- fazla fazla playoff'un çok çok ötesinde bir maç oldu. Ee, şu dakikada iki tane enerjiyle gelen pozisyon. Biri Nigel Hayes'in bloğu, akabinde de Sertaç'ın hücum reboundını akabinde tiplediği pozisyon. Ee, ve
Anthony Brown, Devon Oğlu'nun savunmasında çok kritik bir hücum Telekom adına. Anthony Brown orta mesafe bir blok daha.
yine Nigel Hayes.
Nigel Hayes Davis son bölümde iki blok yaptı. Maça damga vuranlardan biri oldu. Şimdi Marko Guduric. Faul yapmadılar. Faul geldi Anthony Brown'dan. Yarı finale doğru çok büyük bir avantaj Fenerbahçe Beko'da.
Hadi be, hadi be, on saniye be.
Maç boyunca belki çok fazla şut kaçırdı ama
Altını çizelim ve ikinci maçta Baldwin ve Guduric biraz geride kalmıştı. Bugün bu ikiliden kırk beş sayılık bir performans. Alkışlar yine de Türk Telekom'a bu seriye ayrı bir anlam kazandırdılar.
Ve bitti. Yarı finaldeyiz.
Türk Telekom'a Erdemcan bir oyun karakteri kazandırdı.
Bravo.